Sizi bekliyor abi. Yani yolun ortasında durmuşum. Bak kaç kişi bekliyor. Ama bak kaç kişi bekliyor. Burada durak. Burası durak mı? Bağırma. Ne bağırıyorsun? Durak mı burası? Bak. Ne diyorsun ya? Ha?
Lan ne diyorsun ben araba biniyor. Ne diyorsun be? Ne diyorsun?
Bak şimdi.
Aramayın orada beni bak.
Ulan elimde kalacaksın lan. Yaşlı başlı adamsın lan.
Ne aksiyon yaratıyorsun? Adam dur.
Ne vuruyor?
Al Aksiyon yaratma.
Ha? Bir tane vursam yerden kalkamayacaksın.
Tamam. Abi devam et abi.
Elini çek.
Bak.
Olabilir. Şurada durabilir. Bak insanlar duruyor arkada.
Sen yürüyemiyor hayvan.
Sen kimsin bana vuruyorsun ya? Ha?
Kardeşim tam elindesene.
Ulan bir tane vuracağım ayağa kalkamayacaksın.
Tamam boş ver.
Müsaade ediyor sana ne oluyor?
Kim müsaade ediyor ya?
Bak adam da gitsin bak.
Ya ben müsaade etmiyorum.
Git abicim devam et, ne bakıyorsun ya?
Allah Allah. Ulan elimde kalırsın ha.
Gitsene. Bak millet orada seni bekliyor. Git.
Ulan elimde kalacaksın ya.
Abicim bin de git.
Yürü yürü. Adam hala duruyor. Allah Allah. Ha, plaka da burada. <coughs>